Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı Kültür ve Medeniyet e, sorularını çözmeye devam ediyoruz. En son yüz otuz birinci sorumuza kalmıştık. Hemen başlıyoruz soru çözümümüze. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ordusunda kapıkulu ocaklar arasında yer almaz diye sorduk. Cebeciler, sol garipler, sağ ulufeciler, humbaracılar bunlar kapıkulu ocaklar arasında yer alırken azaplar ise nerede? Eyalet ordusu içerisinde yer almaktadır. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı ordusunda kapıkulu ocaklar arasında yer alan kapıkulu ocaklarına asker yetiştirmek amacıyla birinci Murat döneminde Gelibolu'da kurulan askeri birlik aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangisidir bu? Acemi Oğlanlar Ocağı'dır. Acemi Oğlanlar Ocağı Kapıkulu ocaklarına asker yetiştirmek amacıyla birinci Murat döneminde nerede? Gelibolu'da e, kurulan bir askeri birliktir. Cevabımız Acemi Oğlanlar Ocağı oldu. yüz otuz üçteyiz. Birazcık geri alalım. Osmanlı ordusunda Kapıkulu Ocakları bünyesinde bulunan Acemi Oğlanlar Ocağı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. E, birinci Murat döneminde kurulmuştur Acemi Oğlanlar Ocağı. Doğru. Müslümanlaştırılmış çocuklara temel askeri disiplin kazandırılmıştır. Bu bilgimiz de doğru. Fizik gücü yüksek olanlar askeri birliklere alınıyordu. Zekasıyla öne çıkanlar ise Enderun Mektebi'ne ne yapılıyordu? Yönlendirilmiş oluyordu. Sadrazam e, oraya kadar yükselebiliyorlar arkadaşlar bunlar. E, Enderun Mektebi'nde ne oluyor? Zekasıyla öne çıkanlar Enderun Mektebi'nde e, ne, yap, ne yapmıştır? Eğitim almıştır ve daha sonrasında devlet adamı olmuştur. bin sekiz yüz yirmi altıya kadar varlığını sürdürmüştür. Evet. Hangi padişah dönemine kadar? İkinci Mahmut dönemine kadar varlığını sürdürmüştür. Üçüncü Selim döneminde kaldırılmıştır. Hayır, daha önce bahsettik. İkinci Mahmut dönemine kadar varlığını sürdürmüş oluyor Acemi Oğlanlar Ocağı. Geldik yüz otuz dörde. Osmanlı Devleti'nde Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na geçme eylemine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Biz buna kapıya çıkma, kapıya çıkma veyahut bedergah adını veriyoruz. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na geçme eylemine biz kapıya çıkma veyahut bedergah adını veriyoruz. Geldik yüz otuz beşe. Kapıkulu ocakları içinde sayıca en çok ve yönetim üzerinde en etkili olan birinci Murat döneminde Edirne'de kurulan askeri birlik aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangisidir? Bu sefer Yeniçeriler olmuş oldu. Ee, unutmayınız. Acemi Oğlanlar Ocağı Gelibolu'da arkadaşlar kurulmuştur. Ee, Yeniçeriler ise Edirne'de kurulmuştur. Unutmuyoruz ve Kapıkulu Ocakları içinde de sayıca en çok ve yönetim üzerinde de en etki, e, en etkili olan nedir? Askeri sınıftır, askeri birliktir.
Geldik yüz otuz altıya. Osmanlı ordusunda Kapıkulu Ocakları bünyesinde bulunan Yeniçeri Ocağı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorumuzu yönelttik. Evlenme, evlenmeleri ve başka işle uğraşmaları yasaktır. Ancak zamanla bu yasak kaldırılmıştır. Doğru mu? Evet, doğru. Savaşta ve barışta hükümdarı korumakla görevlidirler. Doğru. İkinci Mahmut döneminde kurulmuştur. Yanlış. Kapıkulu Ocakları bünyesinde yer alan Yeniçeri Ocağı İkinci Mahmut döneminde kurulmamıştır. Tam ters, tam tersi kaldırılmıştır. Kaldırıldı. İkinci Mahmut döneminde, birinci Murat döneminde kurulmuştur Yeniçeri Ocağı. Cevabımız C şıkkı oldu. İstanbul'un asayiş ve güvenliğini sağlamışlardır ayrıca. Doğru. Sayıları on on iki bin civarında iken zamanla yetmiş bin, yetmiş bine kadar ne yapılıyor? Arkadaşlar, ocak bozulduğu için e, liyakatsız alımlardan dolayı bu sayı yükselmiş oluyor. Geldik bir diğer sorumuza. birinci Murat döneminde Edirne'de kurulan Yeniçeri Ocağı'nın komutanları arasında hangisi yer almaz? E, sorumuzu yönlendirdik. Yeniçeri ağası var, başıdır. Sekbanbaşı, Zağarcıbaşı, Muhsır Ağa vardır ama cebeci yoktur arkadaşlar. E, cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Cebeci e, Kapıkulu Ocakları'nda piyade sınıf içerisinde bulunmaktadır. Geldik yüz otuz sekize. Osmanlı Devleti'nde ocak devlet içindir anlayışı yozlaşmaya bağlı olarak zamanla değişikliğe uğrayarak devlet ocak içindir anlayışına dönüşmüştür diyen bir tarih öğretmeni Kapıkulu Ocakları bünyesinde yer alan aşağıdaki askeri sınıflardan hangisiyle ilgili bilgi vermiştir diye sorumuzu yönelttik. Hangi, e, hangi askeri sınıf? Tabii ki de Yeniçeriler. Yeniçeriler ilk başta ocak devlet içindir felsefesini, anlayışını ne yapmıştır? Benimsemiştir. Daha sonra on yedinci yüzyıl yani duraklama dönemine geldiğimizde ise devlet ocak, e, devlet ocak içindir anlayışına dönüşmüştür ve bu ocak yozlaşmıştır arkadaşlar. Değişikliğe uğramıştır. E, cevabımız ne oldu? Yeniçeriler olmuş oldu. Daha sonra başımızı çokça ağrıtacaktır duraklama döneminde. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nın silahlarını temin etmek, tamir ve bakımını yapmakla görevli askeri sınıf hangisidir diye sorduk. Hangisidir? Cebeciler arkadaşlar. Cebeciler e, Yeniçeri Ocağı'nın silahlarını temin eder, tamirini yapar, bakımını yapar. Kapıkulu Ocakları sınıfı bünyesinde yer alır ve piyade sınıfında yer alıyor cebeciler ayrıca. Geldik yüz kırka. Osmanlı Devleti'nde istihkam sınıfı bünyesinde yer alan tünel kazarak, fitil döşeyerek kale duvarlarının yıkılmasını sağlayan askeri birlik hangisidir? Özellikle İstanbul'un fethinde çokça yaralanılmış bir e, nedir askeri birliktir? Hangisi? Lağımcılar arkadaşlar, lağımcılar. Biliyorsunuz ki e, Bizans'ın kale e, duvarları, kale surları çok çok dayanıklıydı.
E, lağımcılar bunu ne yaptı arkadaşlar? E, alttan fitil döşeyerek e, kale duvarlarının yıkılmasında büyük önem taşımışlardır İstanbul'un fethinde. Geldik yüz kırk bire. Osmanlı Devleti'nde Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulan el bombası, top mermisi, havan topu yapan ve kullanan askeri birlik hangisidir diye sorduk. Hangisidir? Tabii ki de humbaracılardır. Humbaracılar Fatih döneminde kurulduğunu unutmayacağız. El bombası, top mermisi, havan topu yapmıştır ve kullanmıştır humbaracıları. Unutmayalım, bunlar önemli bilgilerdir. Sınavlarda karşınıza gelebilir. Geldik yüz kırk ikiye. Osmanlı Devleti'nde top dökmek, top yapmak ve kullanmakla görevli askeri sınıf adı üstünde nedir? Topçular diyoruz biz buna. yüz kırk üçteyiz. Osmanlı Devleti'nde Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulan savaş topunu nakleden askeri sınıf hangisidir? Bakın topçularla top arabacı, e, top arabacılarını karıştırmayınız. Nakleden arabadan aklınıza gelsin. Kimmiş? Top arabacılarıymış. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Savaş topunu nakletmişlerdir bunlar. Osmanlı Devleti'nde benim beklediğim sınav soruları arasında yer alıyor. Önemli. Osmanlı Devleti'nde saray ve köşkleri koruyan askeri birlik hangisidir diye sorduk. E, aklınıza şöyle gelebilir. E, hani bir tabir vardır. Bostan korkuluğu gibi dikilmek. Bakın saray ve köşkleri koruyor. Şöyle bir saray düşünün arkadaşlar. Şöyle muhafızlar olur yani saraylarda. Şöyle resmim de kötüdür. Aklınıza böyle kalsın. Saray ve köşkleri koruyor. Kim? Bostancılar. Neye benzeteceğiz? Bostan korkuluğuna. Bekliyorlar arkadaşlar. Aklınıza böyle kalabilir. Geldik yüz kırk beşe. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu Ocakları içerisinde yer alan piyade sınıfı yani yayalar bünyesinde hangisi yoktur diye sorumuzu yönelttik. Cebeciler, bostancılar, topçular, humbaracılar bunlar vardır ama silahtarlar altı bölük halkı dediğimiz süvari yani atlı sınıf içerisinde yer alıyorlar Kapıkulu Ocakları bünyesinde. Cevabımız E şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu Ocakları içerisinde yer alan süvariler yani süvarilerin diğer adını biliniz. Nedir? Altı bölük halkıdır. Unutmayınız altı bölük halkını. Sınıfı bünyesinde hangisi yer almaz diye sorduk. Bu sefer de e, baktığımız zaman sipahlar kim var? Silahtarlar, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sağ garipler, sol garipler. Toplamda altı bölük. Bakın altı tane. Bunları kısaltılmışını yazdık. Ulufeciler, garipler diye. E, bostancılar yoktur. Bostancılar daha önce bahsettik. Saray ve köşkleri koruyor. Nerede? Piyade. E, yani arkadaşlar piyade sınıf neydi? Yayalardı. Kapıkulu Ocakları bünyesinde. Cevabımız ne oldu? Değişik oldu. Atlı birlik değildir.
yüz kırk yedideyiz. Osmanlı Devleti'nde altı bölük halkı bünyesinde yer alan sipahlar ve silahtarların görevi nedir? Bakın çıkabilir bunlar. Görevlerini bilmemiz gerekiyor. E, sipahlar ve silahtarların görevi nedir? Savaş esnasında hükümdar çadırını koruyorlar arkadaşlar. Sipahlar ve silahtarlar hükümdar çadırını koruyorlar savaş esnasında, unutmuyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Şunu yanlış yazmışız. Osmanlı Devleti'nde altı bölük e, halkı bünyesinde yer alan sağ ve sol ulufecilerin görevi nedir diye sorduk. Bu sefer bunların görevi nedir? Saltanat sancaklarını koruyorlar. Bakın ulufe deyince sakın aklınıza para, maaş gelmesin. E, mesela Ö S Y M sordu. Hemen B şıkkına atlamayınız değerli dostlar. Ordu ağırlıklarını ve hazineyi koruyan ulufeciler değil, gariplerdir. Bunu unutmayınız. Saltanat sancaklarını koruyanlar ise sağ ve sol ulufecilerdir. Bunu lütfen unutmayınız. Önemli hatırlatma. Geldik yüz kırk dokuza. Bu sefer sağ ve sol gariplerin görevini sorduk. Bakın, ee, hani kötü bir tabir olacak şu an, söylemek istemiyorum aslında ama hani, e, gariplerde ne olmaz arkadaşlar? E, para olmaz. Hani Allah herkese bol bol kazançlar versin. E, hazine arkadaşlar. Hazine oradan aklınıza gelsin, paradan aklınıza gelsin. E, kim koruyor? Ordu ağırlıklarını ve hazineyi sağ ve sol garipler korumuş oluyor. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Geldik yüz elliye. Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Sizlerle birlikte güzel güzel e, Osmanlı'daki ordu ile ilgili bütün e, detayları ne yapmış oluyoruz? Sizlere soru olarak yöneltmiş oluyoruz. İnşallah sınavda çıkarsa hepsini yapabilirsiniz diye. Baktığımız zaman e, Taşra'da bulunan Osmanlı ordusunun en kalabalık askeri sınıfıdır. Merkezde değil, dikkat, Taşra'da. Taşra'da bulunuyor eyalet ordusu. Bu bir. Ordu Müslüman kökenli kişilerden oluşuyor. İki. Arkadaşlar sakın devşirme demiyoruz. Eyalet ordusu Müslüman kökenli kişilerden oluşuyor. Ordunun giderleri için hazineden para çıkmıyor arkadaşlar. E, eyalet ordusunda giderleri büyük ölçüde neyle karşılanıyor? Tımar sistemiyle karşılanmış oluyor. Bu da doğru. İstanbul'un hanedanın güvenliğini sağlamakta görevlidirler. Doğru mu? Yanlış. Neden yanlış? Çünkü İstanbul'un hanedanın güvenliğini sağlamakta görevli ordu Kapıkulu ocaklarıdır. Kapıkulu ocaklarıdır. Eyalet ordusu değildir. O yüzden cevap E şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nde dirlik sahipleri tımar topraklarının gelirleriyle aşağıdaki askerlerden hangisini yetiştirmişlerdir? Hangisini? Cebelü dediğimiz atlı birlikleri yetiştirmişlerdir. Ee, nerede? Eyalet ordusunda. Tım, e, dirlik sahipleri tımar topraklarının gelirleriyle yetiştiriyor. Cebelü adını verdiğimiz bu askerleri.
Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu içerisinde yer alan öncü birlikler arasında hangisi yer almaz? Bakın, eyalet ordusu da ikiye ayrılıyor. bir. Öncü birlikler, iki. Geri hizmet birlikleri. Arkadaşlar, baktığımız zaman Deliler, Azaplar, Akıncılar, Farisan bunlar öncü birlikler arasında yer alırken yaya ve müsellemler geri hizmet birlikleri arasında yer almıştır. Orhan Bey döneminde kuruluyordu. Biliyorsunuz ki Osmanlı'nın da ilk düzenli ordusuydu. Geldik bir diğer sorumuza. Yine önemli kısımlar. Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu içerisinde yer alan öncü birliklerdeki görevler ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorumuzu yönelttik. Deliler gösterdikleri cesaretten dolayı bu adı almışlardır arkadaşlar. Deliler. Azaplar Anadolu'daki bekar Türk erkeklerden oluşturulan askeri nedir? Birliktir. Doğru. Azap deyince aklımıza hemen bekar gelecek. Akıncılar sınır boylarındaki görev yapan birlikti. Bu bilgimiz de doğru. Akıncıları da unutmuyoruz. Önemli. Farisan sınır boylarındaki kaleleri korumakla. Bakın kaleleri kim koruyormuş? Farisan koruyormuş sınır boylarında. Unutmuyoruz. Beşliler halkın gönüllü katılımıyla oluşmaktadır. Yanlış. Arkadaşlar Beşliler her beş haneden, haneden, haneden bir kişi alınıyordu. E, halkın gönüllü katılımıyla katılımıyla konuşamadım. Halkın gönüllü katılımıyla oluşan ise gönüllüler adını veriyorduk biz buna. Adı üstünde gönüllüler. E, burada cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. yüz elli dörtteyiz. Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu içerisinde yer alan geri hizmet birlikleri arasında, bakın daha yeni öncü birlikleri sormuştuk. Şimdi geri hizmet birliklerini e, soruyoruz. Yaya müsellemler geri hizmette, sakalar geri hizmette, cerrahollar geri hizmette, turnacılar geri hizmette ama beşliler geri hizmette değil, öncü birlikler içerisinde yer alıyor. Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu içerisinde yer alan geri hizmet birliklerindeki görevler ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk bu sefer. Bunların açıklamalarını ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Soru daha fazla uzamasın diye hepsini bir sorunun içerisinde vermeyi uygun gördüm. E, baktığımız zaman e, voynuklar yol tamir ve bakım işleriyle ilgileniyorlar mı? Hayır, yanlış değerli dostlar. Voynuklar neydi voynuklar? Baktığımız zaman Balkanlarda atların bakım ve ihtiyaçlarının karşılanması için görevlendirilmiş geri hizmet birlikleriydi. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Yol tamir ve bakım işleriyle ilgilenen ise kimdi? Yazıyorum buraya. Derbent. Derbentçiler arkadaşlar ilgileniyordu. Turnacılar ordu içi haberleşmeyi sağlar. Aklınıza turna kuşundan gelsin. Değil mi arkadaşlar? Kuşlar ne yapıyordu? Böyle e, hani eski Türk filmlerinde hatırlarsınız. Böyle e, ayaklarına böyle mektuplar bağlanıyordu. E, o şekilde aklınıza kalabilir turnacılar. Cerrahullar Hristiyanlardan oluşuyor. Ordunun silah ve muhtelif araç gereçleriyle çadırlarını nakletmekle görevliydiler. Sakalar, aklınıza saka sudan gelsin. Ordunun su ihtiyacını karşılıyorlar.
Martoloslar, bunlar da Hristiyan asker olmakla birlikte bunlar. Bakın iki tane Hristiyan. Cerrahullar ve Martoloslar. İkisi de Hristiyan. Birisi keşif ve istihbarat toplama gibi işler yapıyordu Martoloslar, değerli dostlar. Cerrahullar ise ordunun silah ve muhtelif araç gereçleriyle çadırlarını nakletmekle. Cerrahullar nakil işleriyle, Martoloslar istihbarat. Unutmuyoruz bu iki bilgiyi, çıkabilir karşınıza. Geldik yüz elli altıya. Osmanlı Devleti aşağıdaki beyliklerden hangisine son vererek ilk donanma teşkilatına sahip olmuştur? Hangi devlete, hangi beyliğe? Karesioğulları Beyliği'ne son vererek. Geldik yüz elli yediye. Osmanlı egemenliğine girerek Osmanlı Devleti'nin denizcilik faaliyetlerini geliştiren beylikler arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Baktığımız zaman Menteşeoğulları biliyorsunuz ki Muğla çevresinde. Karesioğulları Balıkesir, Çanakkale. Saruhanoğulları Manisa. Manisa olmakla birlikte denize sınırı vardı Saruhanoğulları'nın arkadaşlar. Sadece Manisa değil, Manisa çevresi diyorum bakın. Çevresinde kapsıyor. Karamanoğulları denizci bir beylik değildir. O yüzden cevabımız Karamanoğulları oldu. Aydınoğulları yine denizci beyliktir. Osmanlı'ya girdikten sonra burada Osmanlı'nın denizcilik faaliyetlerini geliştirmesinde katkı sağlamışlardır. Geldik yüz elli sekize. Osmanlı Devleti'nin ünlü denizci komutanları arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Baktığımız zaman Turgut Reis var, Seydi Ali Reis var, Piri Reis var, Kılıç Ali Paşa var, Piyale Paşa var, Barbaros var ama Sokullu Mehmet Paşa yoktur. Yani denizci bir komutan değildir arkadaşlar. O yüzden E şıkkı oldu. Osmanlı donanması tarihin çeşitli dönemlerinde yakılmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı yerler arasında hangisi bulunmaz diye kodladık, e, sorduk. Bunu ne diye kodluyorduk? İçiniz, İ harfini atıyorduk iki tanesini. İ İnebahtı, Ç Çeşme. Bakın bunlar sırasıyladır. Sırasıyla. Çeşme, Navarin, Sinop. Şöyle bir soru sorabilir mi ÖSYM? Sorabilir. Osmanlı Devleti'nin ilk yakıldığı donanma. Cevap İnebahtı. Son yakıldığı donanma Sinop. Bakın ilk harfi İ, ilk. Son harfi S, son. Bakın S harfi. Buradan aklınıza kalabilir kolayca. Ebu Kır ise Fransızların yakıldığı donanmaydı. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Bunu bekliyorum. Şu Garp Ocakları'nı ÖSYM bir sormadı. Lisansta ee, Yusuf Kemal Tengirşenk'i iki yüz kere söylemişimdir. Çıktı sonunda lisans ama ön lisansta da e, kim çıkmadı? Garp Ocakları çıkmadı. Belki de bu sefer ön lisansa sorabilirler ya da orta öğretime. E, Garp Ocakları denilen yerler arasında hangileri bulunmaktadır diye sorduk.
Baktığımız zaman Tunus, Cezayir, Trablusgarp. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Türkiye. Böyle kodlayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Türkiye. Yani Tunus, Cezayir, Trablusgarp. Bu şekilde kodlayabilirsiniz garp ocaklarını. E, cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Evet. E, sizlerle birlikte ne yaptık? E, Osmanlı Kültür Medeniyeti kısmında e, orduyla alakalı, Osmanlı'daki orduyla alakalı sorular çözmeye çalıştık. Umarım fayda sağlamıştır bu videomuz sizlere. E, elimizden geldiği kadarıyla paylaşmaya devam ediyoruz. Sizlere soru yazmaya devam ediyoruz. E, şu anlık bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.